Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Aklımdaki kişi için bakacağız. Geçmiş, gündem, gelecek diyeceğiz. Bakalım geçmişte neler oldu? <laughs> Gündemde neler var ve yakın gelecekte partnerin sizinle alakalı aklından, kalbinden geçenler neler? Bunlarla alakalı bir açılım yapacağız. Hadi bakalım. Kartlarımıza ne enerjisi yüklüyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi ben ve benim kanalımdaki sevgili dostlarım gerçeklerle yüzleşmek istiyoruz. Biz sadece güzel şeyler duymaya değil, tabii ki de güzel şeyler duyalım. İnşallah hep hayatımızda güzel şeyler olsun. Ama gerçek neyse, acı da olsa, tatlı da olsa şu anda kartlarımızın enerjisiyle bunlarla buluşmaya geldik diyerek kartlarımıza gerçeklik enerjisini yüklüyoruz sevgili arkadaşlarım. Neyse bilelim değil mi? Yani ne oldu, ne bitti? Geçmişe niye bakıyoruz? Tabii ki de geçmiş geçmişte kaldı. Bizi ilgilendirmiyor artık ama bir bakalım bakalım arkamızdan dönen bir oyun var mı? Ya da bize farklı aksettirilen durumlar var mı partner cephesinde? Bunlara da bir bakalım istiyorum. O yüzden de geçmişte bazı noktalarda önemlidir tabii ki. Yolumuzu çizebilmemiz için. Sağlam adımlar atabilmemiz için. Geçmişten ders çıkartabilmemiz için. Kartları kaldırmayacağım. Gösterdim zaten size.
Oo. <laughs> Görebiliyor musunuz? Evet. Başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, evet yine başlıyoruz seri bir şekilde. Şimdi burada şimdi gerçekten aslında böyle birbirinize bolluk, bereket getirdiğiniz bir karşılaşma, bir beraberlik. Hani ilişkinizin başlangıcı harika, mükemmel. Gerçekten öyle. Şimdi şunu bir başta söyleyeyim. Bu açılımı ex partner için de dinleyebilirsiniz. Ee, ayrılmamış da olabilirsiniz. Aranızda partnerle problemleriniz, sorunlarınız da var olabilir. Sizler de bu açılımı dinleyebilirsiniz. Aklımdaki kişi, yani küsler, ayrılar, barış, şey, iletişimi olmayanlar dinleyebilir. Tamam mı bu açılımı? Şimdi ilişkinin başlangıcında bir şeylere yeni başlarken yeni heyecanla gerçekten de çok güzel bir enerjiyle başlamış olan bir beraberlik. Hani siz de sonunda yaşamımdaki bolluk berekete kavuştum. Yani ilişki manasında tabii ki. Hani sonunda aradığım kişiyi buldum. Sonunda kader bana o kişiyi getirdi. Ve bundan sonrasında herhalde mutlu oluruz artık dediğiniz bir karşılaşma görünüyor. Gerçekten de güzel başlamış ve güzel devam etmiş bir beraberlik. Bir birbirinize karşı hani güzel şeyler vermişsiniz. Daha doğrusu siz ona, e, siz e, bu kişiye gerçekten de mutluluk vermişsiniz. Güzel gelmişsiniz, ona iyi gelmişsiniz hayatın belli bir noktasında. Fakat burada çok net bir şekilde iki konu arasında kalan bir partner var. İlişkiniz güzel başlamış, güzel seyrederken partnerinizin aslında siz onun hayatına girmeden önce de bir problemi var. Ya yasak bir beraberlik yaşıyorsunuz, diğer kişi bu kişi. Diğer kişiyle sizin aranızda kaldı. Ya da sevgili arkadaşlarım yasak ilişki değilse de e, belki sizden önce hayatında birisi vardı ya da kalbinde eskiden kalan birisi vardı. Siz, siz geldiniz onun hayatına. İlişkinin belli bir noktasından sonra tekrar o konuyu düşünmeye başladı. İkinizin arasında kaldı. Şimdi herkesin ilişkisinde farklı olacaktır. De- dediğim gibi. E, Siz kendinize uyan kısımları alın. E, kolektife armağan ettiğim bir açılımda en fazla bu kadar tabii ki yardımcı olabilirim. Takdir edersiniz ki hikayenizi bilmem lazım daha net şeyler söyleyebilmek için. Ama kiminizin ilişkisinde de şey olabilir. Partner, siz ondan evlilik beklediniz. Belki hani evlilik beklediğiniz bir ilişki istiyorsunuz. Bu ilişkiye ciddi olarak yönelmek istiyorsunuz mesela. Ama partner şu anda maddi açılardan buna çok yatkın değil, uygun değil. Bu sebepten dolayı da maddi durumlarıyla sizin istekleriniz arasında kalmış olabilir. Ama bu durumlar siz onun hayatına girmeden önce de varmış, tamam mı? Siz onun hayatına girmeden önce de bu problemler varmış ama öyle büyük bir çekim duygusuyla, öyle bir tutkuyla bir araya gelmişsiniz ve birbirinize doğru çekilmişsiniz ki o sizinle ilişkisine başlarken bu sorun her neyse onu görmezden gelebilmiş. E, o tutkuyla o problemi görmezden gelebilmiş ama ilişkinizi yaşarken belli bir noktada tabii gerçeklerle yüzleşti partner ve o konu tekrar gündemine geldi ve açıkçası iki konu arasında kalarak, iki olay, iki konu arasında kalarak, hatta şöyle yapacağım.
Ee, ikinizin arasında iki mevzu, belki ailesiyle sizin aranızda kaldı. Ee, iki konu, iki mevzu arasında kalarak bir vazgeçme enerjisine geçmiş partneriniz. Vazgeçmek, bırakmak, e, artık geride bırakmak, yani e, karamsarlık, bir me-, e, melankoli havasına bürünmüş partneriniz. İlişkinizin belli bir döneminde kafası bu mevzu yüzünden bayağı bir karışmış. Karıştığı zamansa Biraz umutsuz, bakın görüyorsunuz işte siyah bir pelerini önüne atmış, bütün yıkılmış kupaları düşünüyor. Şöyle oldu, kötü oldu, böyle oldu, kötü oldu, benim şunum yok, benim bunum yok, ee, o benden şunları istiyor, ben onları veremem falan gibi gibi tamamen işin olumsuz ve negatif taraflarına odaklanmış olduğu görünüyor. İşin tamamıyla mutsuz yanlarına odaklanmış olduğu görünüyor ama arkasında halbuki sizinle alakalı o kadar güzellikler var ki, ona getirdiğiniz, en başta getirdiğiniz o güzellikler, ama partner arkasına dönüp sizinle yaşadığı güzellikleri ya da sizinle yaşama ihtimali olduğu güzellikleri düşünmek yerine daha çok konunun, e, olumsuz yanlarını, negatif yanlarını gö-, göz önüne alarak, e, burada bir bitiş enerjisi gerçekleştirmiş size karşı. E, hani böyle bir geri çekilmiş, en azından böyle bir uzaklaşmış size karşı. Ama sevgili dostlarım, e, bunu yapsa da partner de biliyor ki siz kadersel sürecinizde bir arada olan iki insansınız. Yani, e, bir şekilde tekrar hani, e, şöyle söyleyeyim, şu anda yaşadığınız bu beraberlik, yaşadığınız bu ilişki, ya olmadı ayrıldık, bitti gitti, yapamayacağımızı anladık, ayrıldık. İşte o hayatına bakıyor, ben hayatıma bakıyorum falan. Hani bunları söyleyebileceğiniz kadar hani rahatlıkla bunları söyleyip kolaylıkla vazgeçebileceğiniz, yani birbirinizden vazgeçebileceğiniz bir beraberlik değil. Bu daha çok kadersel bir mevzu, kadersel bir aşk olarak görünüyor. Yani aslında sancılı süreçlerden geçiyorsunuz ama geçtiğiniz bu sancılı süreçler aslında hayatınızın bir parçası. Kader yolunuzda yaşadığınız şeyler bunlar ve açıkçası partner de bunun biraz farkında. E çünkü, e, şöyle söyleyeyim. Şimdi, e, siz böyle ayrılsanız da, iletişiminiz tam anlamıyla kopsa da enerji olarak birbirinize bağlısınız, tamam mı? Yani partner her ne kadar bırakıp, bırakıp gitme enerjisinde olsa da, e, bir şekilde enerji olarak birbirinize bağlı olduğunuz için kadersel sürecinizde yaşadığınız bir ilişki bu. Daha, e, şey, hmm, daha özel bir mevzu, daha özel bir şey. Öylesine bir şey değil yaşadığınız. Partner de bunun farkında. Kader çarkınızda geçtiğiniz bu yolda ilişkinizin bir parçası aslında. Belki de birbirinizin kıymetini daha iyi anlayabilmeniz için, belki de bir şeyleri daha iyi hazmedebilmek için, belki de hayatınızdaki yerlerinizi tam oturtabilmeniz için birbirinizi bu ayrılık süreçlerinden de geçmeniz gerekiyor. Kaderinizde var bütün bu yaşadığınız şeyler. Ee, evet, partnerde şöyle bir şey görünüyor sevgili arkadaşlarım. E, bütün bunlara rağmen, hani sizin özel bir insan olduğunuzu düşünüyor olmasına rağmen, biliyor olmasına rağmen öylesine büyük bir karamsarlık içerisine hapsetmiş ki kendisini, bir yola çıkmış partner ve, e, çıkmış olduğu bu yolda sevgili arkadaşlarım, e, bir, e, hani Hayatımla alakalı ona mı gitmeliyim, ona mı? Yani dediğim gibi ikili ilişki yaşıyorsanız, işte pardon, üçlü ilişki yaşıyorsanız eğer onu mu seçmeliyim, onu mu seçmeliyim gibi karar e, vermek için bir yola çıkmış da bu ayrılığınız ya da iletişimsizliğiniz gerçekleşmiş. Ya da işte diğer konu her neyse, ailemi mi onu mu seçmeliyim ya da parasal mevzuları mı, özgürlüğü mü yoksa onun benden beklediği ciddiyeti mi seçmeliyim gibi bir yola çıkmış ve burada bu iletişimsizlik, bu ayrılık gerçekleşmiş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, güncel duruma bakacak olursak eğer, yani geçmişte olan şeyler bunlar. Dediğim gibi aşktan değil, yani aranızdaki aşk bittiği için sizi bırakmamış partneriniz ya da iletişimsizliğinizin asıl sebebi bu değil. Tamam mı? Araya bir başka, başka bir olay girmiş, başka bir konu girmiş. Şimdi gündeme bakacağımız zaman partner kesinlikle size Ee, güzel bir haber göndermek istiyor. Ya aklına geliyorsunuz, size böyle bir mesaj atmak istiyor. Size böyle bir hediye göndermek istiyor. Bir çiçek göndermek istiyor. Yani ben onu mutlu edecek bir şey yapmak istiyorum diyor. Ee, şimdi tamam, o yola çıkmış, aranız bozulmuş, işte belki ayrıldınız falan ama dediğim gibi partner bunu gerçekleştirirken de bir noktada zaten tekrar bir arada olacağınızı hissediyor yani. Hani siz nasıl hissediyorsunuz mesela? Şu an mesela bitmiş gitmiş bir ilişkiniz var ama içinizden bir ses ne diyor? Gelecek, düzelecek, biz barışacağız, ben buna inanıyorum diyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü kader çarkınızda varsınız. E, partner de sizinle alakalı aynen böyle düşünüyor. Ve şu anda da açıkçası gündemindesiniz, sizi düşünüyor, aklındasınız, kesinlikle aklındasınız partnerin ve size gelmek istiyor. Güzel bir hediyeyle, güzel bir mesajla ve hızlı bir şekilde size gelmek istiyor. Size karşı bir özlemi var ve hızlı ve seri bir şekilde size gelmek istiyor. Fakat şunu düşünüyor, sizinle olursa çok şeyle mücadele etmek zorunda olduğunu düşünüyor. Ben ona gitmek istiyorum diyor. Ben, ben koşa koşa ona gitmek istiyorum, özledim diyor. Ama ona gidersem de bir sürü derdim olacak, bir sürü sıkıntım olacak. Mücadele etmem lazım, uğraşmam lazım. Bunları nasıl yapacağız diyor. Ama olsun ya, yok ben onu istiyorum, ben onunla beraber olmak istiyorum. Ben hızlı ve seri bir şekilde atımı atlayıp bütün bu zorluklara rağmen, bütün bu zorluklara göğüs gererek onun yanına gitmek istiyorum, ona gitmek istiyorum diyor. Fakat halletmesi gereken e, tabii ki işleri, güçleri var. Yani hani bu ikinci mevzu dediğimiz şey neyse onu birazcık daha halletmesi lazım. Şunu bilin, yakın gelecek bakıyoruz hemen şu anda sevgili arkadaşlarım. Partner sizin onu bu şekilde beklediğinizi biliyor. Yani onu bütün sevginizle, saygınızla, bütün e, dualarınızla, meditasyonlarınızla onu hayatınızda beklediğinizi, araya ayrılık da girse, araya kötü ve olumsuz şeyler de girse partneri böyle e, güzel bir şekilde beklediğinizi biliyor partner. Yani buna da güveniyor çünkü siz onun için o kadar güçlü bir insansınız ki zaten genel olarak da öyle. Yani siz ondan çok daha güçlü bir insansınız. O mücadeleden işte Biraz kafası karışmış mesela, hemen dağılmış falan. Yani size gel gelmeyi o kadar çok istiyor ki ama işte şunu yapmam lazım, uğraşmam lazım, didinmem lazım. Bunlar onun o kadar çok gözünü korkutuyor ki siz ondan çok daha güçlüsünüz. Siz mesela diyorsunuz ki ben bu ilişki için her şeyi yaparım. Bu ilişki için ben e, yani yeter ki biz birlikte olalım, yeter ki biz mutlu olalım. Ben elimi taşın altına koyarım mı? Bu beraberlik için, onun için, sevdiğim kişi için her şeyi yaparım kafasında olan, o güçte olan bir insansınız. O da bunu çok iyi bildiği için beklediğinizi biliyor. Onun bütün bu yaptıklarına rağmen onu beklediğinizi biliyor ve diyor ki bekle, ben de seni aslında böyle bekliyorum. Ben de aslında bir arada olacağımız günü e, öylece bekliyorum ve ben bu durumumdan artık çok sıkıldım. Aramızdaki bu iletişimsizlikten, aramızdaki bu bozukluktan, e, bir türlü iletişim kuramamaktan, işte ayrı olmaktan, her neyse ben artık bunlardan sıkıldım. Ben böyle artık bütün sorunlarımıza, problemlerimize sırtımı dönüp, arkamı dönüp e, bunlardan uzaklaşmak istiyorum. Şu anki durumumuzdan kopmak, şu anki durumumuzdan uzaklaşmak istiyorum. Şu an aramız bozuk, bu bir an önce düzelsin. Çünkü ben seninle güzel hayaller kuruyorum. Ben seninle geleceğe dair şeyler yaşamak için tekrar geleceğim diyor sevgili arkadaşlarım ve gelecek, yakın gelecekte ne olacak diye baktık ve gelen karta bakar mısınız? Kupa onlusu geldi. Evet sevgili arkadaşlarım, partner kesinlikle size gelecek. Kolektifin enerjisinde kesinlikle size gelecek ve geldiğinde de hakikaten evlilik bekliyorsanız evlilik gibi ciddiyeti olacak şeylerle gelecek. Bir adım ilerlemek istiyorsanız o adımı size atarak gelecek. Ne bileyim, ilişkimizin artık bir adı olsun diyorsunuzdur. Ee, bir ad koymamıştır şimdiye kadar, o adı koyarak gelecek. Yani sizin ondan beklentileriniz var ya, bu ilişki biterken beklediğiniz şeyler vardı olmadı ya. Tam bir şeyler beklerken gitti ilişkiyi bitirdi ya, ya da iletişiminiz bozuldu. Bunları gerçekleştirerek size gelecek olan bir partner görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ee, bunu belirtmek istiyorum. Hadi bakalım. Hemen bir saniye bekletiyorum. Evet. Bir saniye bekletiyorum. Şarjım bitmek üzere. <laughs> Heh. Evet, telefonun şar- <laughs> şarjını e, unutmuşum, gitmişim. Kapandı telefon, tekrar baştan şey yapıyorum. Şimdi videoları birleştireceğim. Sizin ruhunuz bile duymayacak sevgili arkadaşlarım. Bitmedi çünkü. Açılımımız yarıda kaldı. Zaten sona ermişti açılımımız ama sonrasında ne yapıyoruz biliyorsunuz ki işaret mesajları, melek mesajları, sonrasında da partner karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi diye kartlarımıza danışacağız. Hiç uzatmadan hemen mesajlarımızı da alalım, günün mesajlarını. Günün mesajlarını almasak günümüz ters gider yoksa. Bugün ikişer tane yapalım.
Bir tanesini seçmenizi istiyorum sizden. Evet. Bence seçtiniz. Biri seçenler için gelsin. Geçmiş yaşam. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Dikkat dikkat, önemlidir bu uyarı. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Evet. Sınırsız kaynak. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Çok güzel. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Haberin olsun. Rahatta kal yani. <laughs> Rahat ol. <laughs> Evet, işaret mesajlarımızı alalım. Alalım işaret mesajlarımızı da. Evet. Seçelim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Biri seçenler için gelsin. Detaylar ve sırlar. Dikkat dikkat. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne hak, bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bu muhteşem bir mesajdı. Bir kere daha okumak istiyorum. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bilmen gerekenler zaten önüne düşer yani. Kutlama gelsin. Evet, ne dedik? Kutlama sevgili arkadaşlarım var. Barış var. İnşallah da öyle olsun. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Geliyor güzel günler yani. <laughs> Kutlamalar geliyor, güzel günler geliyor. Evet, melek mesajlarımızı alalım. Meleklerimiz bize destek olsunlar.
Evet, e, bu arada sevgili arkadaşlarım şundan bahsedeyim, unutmayayım. E, dedik kolektifin enerjisi, yani çoğunluğunuzun enerjisinde durumlar bu, tamam mı? Çoğunluğunuzun ilişkisinde olaylar bu. Ama sen bu çoğunluğun içerisinde misin, kolektifin içerisinde misin, değil misin? Bunu anlamak mümkün değil. Bunu anlayabilmek için de eğer imkanın varsa kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsin. Sadece senin hikayene odaklanarak, senin sorularına odaklanarak sana özel yapılan bir açılımda çok daha detaylı bir şekilde, çok daha e, nasıl diyeyim, daha nokta atışı şeyler öğrenebilirsin. Zamanla alakalı, süreyle alakalı olabildiğince tabii ki. Bunu belirteyim. E, kişisel danışmanlık almak istersen de WhatsApp telefon numaramı aşağıya e, videonun altındaki açıklamalar kısmına bırakıyorum. WhatsApp'tan yazabilirsiniz, aramıyorsunuz lütfen. Yazın, aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz. Açılımları aynı gün yapıyorum ben. Ee, ve açıkçası şunu da belirtmek isterim ki buradan herkese de söyleyeyim. E, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye niyetiniz varsa, gerçekten de e, sadece güzel şeyler duyayım da keyfim yerine gelsin diyorsanız bana gelmeyin. Çünkü ben gerçekten de bu konuda biraz acımasız bir e, tarot açılımcısıyım. Gördüğüm şeyleri sizi üzeceğini de bilsem o anda söylerim. Yani çünkü bunları duymak, gerçekleri duymak için geldiğinizi bildiğim için o anda üzülecek de olsanız, kırılacak da olsanız benim için fark etmiyor. Ben sonuçta işimi yapmak zorundayım ve doğru olarak yapmak zorunda olduğum için de hiçbir şeyi saklamam, hiçbir şeyi gizlemem. İyiyse iyi, kötüyse kötü, bunları konuşuruz. O yüzden de bunları hazmedebilecek insanlar gelsin lütfen. Bazı insanlar çünkü kötü şey duymayı hazmedemeyebiliyorlar. Kötü şey duyduklarında başka şeylere saldırabiliyorlar. O yüzden de öyle negatif ve e, hani e, o yetkinliğe ulaşmamış insanları istemiyorum. Lütfen gelmesinler. Ben gerçeklerle yüzleşmeye cesareti olan, duydukları hoşuna gitmese de e, altında yatan sebepleri araştırmak yerine karşı bana saldıran tarzda insanlar değil de daha böyle hani gerçeklerle yüzleşmeye cesareti olan daha yetkin insanlar gelsin lütfen bana açılım yaptırsın. Bunu çok rica ediyorum hepinizden. Ee, herhalde seçmişsinizdir. Ben reklamları yaparken siz de herhalde seçtiniz diye düşünüyorum. Hadi o zaman bakalım. Melek mesajlarımız: güvendesin. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum. Çok güzel. Huzur gelsin o zaman. Huzur, sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman gelir. Sevginin tek gerçek olduğunu hatırladığında iç huzuru ancak o zaman sana gelir dedi meleklerimiz. Melek mesajlarımız bugün çok güzel. Güvendesin ve huzur geldi. Evet, şimdi ne diyoruz? Partnere karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Hadi bakalım dökül.
İçinden geçenler ne? Bana söyleyemediklerin, benimle paylaşamadıkların ne? Bunları bana bir anlat bakalım, bilelim. Evet. Şunu da alalım ya. Çok böyle gözüme çarptı. Evet. Seçelim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenlerin gelsin mesajı. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum. Mesajların kafamda dönüp duruyor. Mesajların kafamda dönüp duruyor. Artık ne mesajlaştıysanız <laughs> partner etkisinden kurtulamamış. Yanına gelsem beni reddeder misin? Partnerde geliş enerjisi var. Biraz da korkuyor. Size onca yaptığı şeyden sonra geri geldiğinde gerçekten kollarınızı ona açacak mısınız, açmayacak mısınız? Bununla alakalı tereddütleri var. Yanına gelsem beni reddeder misin? Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Ya size söylenen ufak tefek yalanlar da var demek ki. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Özür dilerim, yanına gelsem beni reddeder misin? Ben seni özledim diyor partner. Evet sevgili arkadaşlarım, çok güzel bir enerjili güzel bir açılım yaptık yine. İnşallah sizler de rehberliğinizi alabilmişsinizdir bu açılımımızdan. Dediğim gibi kişisel danışmanlıklar için WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altına açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. İyi kötü her şeye duymaya cesareti olanlar ve gerçekten de belli bir e, şeye sahip insanlar gelsin bana açılım yaptırsın, çok rica ediyorum. Arada böyle tek tük, yani yüz kişiden bir kişi çıkıyor. Duyduklarını hazmedemeyip e, yok şöylesiniz <laughs> yok böylesiniz. Vallahi sabırlar dileyin bana ne olursunuz. İnanılmaz insanlarla uğraşıyoruz çünkü sevgili arkadaşlarım. Evet, e, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni desteklerseniz, yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Çok da hoşuma gidiyor gerçekten de. Hatta şu ana kadar beni bekleyenler için ben bir tane bir işaret mesajı çekmek istiyorum. Yine geldi benim içimden. Bu ana kadar reklamlarımı, reklamlarımı, her şeyimi dinleyen, bana destek olan sevgili sonuna kadar kalan takipçilerim için bir mesaj çekmek istiyorum. Hak ettiniz siz bunu bence. <laughs> Biz bunu hak ettik. İt bakar mısınız ya? Bakın size hep çektiğimde bu gelmiyor mu?
Çok tuhaf değil mi sizde de, sizce de? Ne zaman böyle, e, son kez son kalanlara bir kart seçeceğim dediğimde çektiğim kart bu oluyor. Çok tuhaf bir şekilde. Onca kartın içinden. İtibar ve yükseliş geldi yine arkadaşlar. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Evet sevgili dostlarım. Çok güzeldi değil mi? Güzeldi vallahi, güzel bir enerji oldu. Ben de böyle kendimi iyi hissettim sizinle beraber. Teşekkür ediyorum güzel enerjilerinize. O zaman sonlandıralım artık. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.